Arkadaşlar merhabalar. Bugün 3 Temmuz Çarşamba, şu şekilde görüktüğü gibi konum bilgilerimiz, ekran kaydımız alınıyor. Trendyol Go'da ikinci iş günümüz. Attığımız paket sayımız 33. Trendyol Go sisteminde 33 pakette şu şekilde bonuslar veriyor bize. Yani ortalama yaklaşık 12'de vardiyaya girdim. İşte bu saatte saat 23 civarında paydos ediyorum. Toplamda 33 sipariş teslim etmiş bulunmaktayız. Yapmış olduğumuz toplam kilometre arkadaşlar. Motorumuz burada. Yapmış olduğumuz toplam kilometre 176 kilometre desem inanmayın tabii ki de. Bunun 85 dünden kalma. Sıfırlamayı unutmuşum sabah. Ama bundan sonraki her günkü storylerimde bunu sıfırlayacağım. Bu şekilde yani bugün toplamda 95 kilometre yol yapmışız. Benzin almamız gerekiyor. Bugün bir benzin masrafımız var. Onu da halledeceğiz. Motorumuzun kondisyonu, ne derler ona, şekli bu şekilde devam ediyor. Gayet güzel arkadaşlar. İkinci iş gününde 33 paket benim için ideal bir paket sayılır. Bu şekilde içeriklerin gelmesini istiyorsanız ya da farklı bir şey içerik istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelişmelerin devamını da görmek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.